Geçtiğimiz günlerde Sayın Mehmet Şimşek'le bir araya geldiniz. Öncelikle görüşme nasıl geçti? Kendisine herhangi bir teklifiniz oldu mu? Çünkü üzerine hayli yorumlar yapıldı. Bir de sizden dinlemek isteriz.
Şimdi Mehmet Bey benim geçmişte bakanım olmuş, mesai arkadaşım olmuş, yol arkadaşım. Ve kendisiyle ilgili de yani özellikle insanımızın refahı, huzuru noktasında bundan sonraki süreçte de nasıl bazı değerlendirmeleri yapabiliriz? Kendisiyle ekonomik gelişmeler konusunda şöyle bir fikir alışverişinde bulunalım istedim. Böyle bir değerlendirme yapalım istedim. Sağ olsun o da yurt dışından dönüşte yanıma geldi. Kendisinin fikirlerine çok çok önem veririm. Ve biz kendisiyle bu görüşmeleri tabii ilk defa yapmıyoruz. Bundan önce de buna benzer görüşmeler yaptık. Tabii hem benimle hem arkadaşlarımla bu zamana kadar hep istişare halindeyiz. Bize desteği hep devam etti. Şu anda da devam ediyor. Tabii altılı koalisyon pazarlık görüntüleriyle siyasetimizi kirlettiği için bu tür bir araya gelmelere de farklı anlamlar yüklüyor. Biz kendileriyle bir defa karıştırmasınlar. Bizim konumuz farklı. Bizde pazarlık olmaz. O kumar masalarında olur. AK Parti Genel Merkezi Mehmet Bey'in evidir. Tabii kendisinin gerek yurt içinde gerek yurt dışında üstlendiği çok sayıda görevi ve bozamayacağı taahhütleri var, danışmanlıkları var. Onları halihazırda devam ettiriyor. Ama kendisiyle seçim çalışmalarımız kapsamında bir görüşmemiz oldu. Bundan sonraki süreçte de bu görüşmelerimiz kendisiyle olabilir ve Mehmet Bey'e özellikle görevler düştüğünde söyledim. O da seve seve üstüne düşeni yapacağını bana söyledi ve davetime icabeti sebebiyle de kendisine çok teşekkür ediyorum.